Gider. O problem değil. Ama kendi taraftarım vardı mı olmuyor yani.
Çok kötü bir şey ya.
Ama ondan sonra pek şeyin olmadı senin değil mi? Yuva, öyle yuvalanma yuvalanma oldu mu?
Sanmıyorum.
Yok, çok fazla olmadı bana.
Bir, yani seni ben hani düşündüğüm zaman her gittiğin takımda çok başarılı oldun.
Ama
Bir Fener dönemi biraz sıkıntı değil. Hatta bugün
yok, Fener'de iyiydi ya.
Yok abi, Fener'de de rahattı.
hala Zeman seni dört üçte sola çıkıp oynatıyordu ya. Hala da Roma'yı çalıştırıyormuş. Ona baktım bugün. Şaşırdım yani. Sergen biliyorsun hani sürati falan belli Sergen'in. Sola çık oynuyordu Sergen biliyorsun.
Ama Zeman, abi Zeman gibisi gelmedi bize.
İşte onu diyorum işte yani. Hani belki o dönem
Bak çok hoca gördüm. Çok hoca gördüm. Ben bu Zeman'ı hiç anlayamadım abi. Ne yapmak istediğini anlayamadım.
O, o zaman Aziz Yıldırım demiş ki, ben kulüpten <laughs> biliyorum demiş ki, iyi antrenman yaptırın bir hoca bulun demiş herhalde.
bir şey de diyemiyorsun değil mi?
<laughs> Zeman'ı bulmuşlar onlar da.
Çok mu iyi yaptırıyordu?
Ya ant antrenmandan kaçmak için var ya neler yapıyordu millet. Ne, ya işte Mustafa Doğan'ın falan arka adresi attı düşün.
O abi. Mustafa Doğan evet.
Evet.
<laughs>
Ya öyle antrenman her gün üç yüz metre dört yüz metre tempo koşuları var her gün. Ben adam elli üç antrenman yapmış, kırk dokuzuna çıkmamışım. Düşün yani.
Sakat mısın?
Sen de öyle bir baştan öyle bir anlattın ki dedik ki anası ağladı herhalde.
Yok abi, sakatım ben.
Her gün idman, her gün idman.
Yok.
Sen zaten
Hiçbir,
Ar- arkadaşlar
seyretmişsin.
hiçbir antrenmana çıkmadım ya.
adına üzülmüş belli.
Hiçbir antrenmana çıkmadım. O, o sene de ayrıldım zaten Fenerbahçe'den. O devre arasında ayrılmıştım ben. Hiçbir antrenmana çıkmıyorum yani.
Ya bir şey işte ben onu diyorum. Sen hani böyle baktığın zaman çünkü hep Trabzon'da iyiydin, Galatasaray Beşiktaş bir Fener'de.
Fener'de hiç yolanmadı ya.
Yok.
Sergen kalsaydı, kalsaydı bence Fener'de çok daha güzel günler onu bekliyordu.
Ya benim hiçbir... Ya benim, ben niye yoramıyorum? Ben çok hırslı bir insan değilim yani böyle. İnsanlarla diyaloglarım da benim çok iyidir. İnsan, yani arkadaşlık ilişkilerim de benim çok iyidir. Veya hani hiçbir şeyde bulunmam, taraftar hareket yapmam, ne bileyim aleyhte böyle abuk sabuk açıklamalar yapmam. Futbolculara bu yüzden çok antipatik oluyorlar. Yani işini yap, git. Yani o öyle değil mi ya? Yap, oyna maçını git, oyna maçını git yani. Ben genelde hep o kafadaydım. Çok maç oynadım, çok ne maçlar kazandırdım. İnan vallahi kendi oynadığım maçı bir kere seyretmemişimdir maçtan sonra mesela. Yani o kadar hani çünkü biti, bitiyor yani kafa o. O maç oynandı ve bitti abi. Haftaya bir daha maç var. Futbolda geçmiş diye bir şey yok. Geriye anlatamazsın. Şimdi dedik ki işte futbol Alex süperstar, öbürü süperstar. Abi futbolda süperstar diye bir şey yok. Fut, sanatçılar, şarkıcılar süperstar oluyor.
Hayır öyle bir soru geldi.
Çünkü Fenerbahçe'nin Spartak Moskova'yı elemesi sürpriz mi?
Yani ben diyorum ki o favori olan Moskova'ydı yalnız.
Tamam favori olabilir ama
Ne kadar favori peki ama şey, çok ağır değil de.
Çok ağır değil.
Ha.
yani
yüzde altmış beşe altmışa kırk gibiydi yani.
ya Spartak Moskova'nın kadrosunda kim var abi? Allah aşkına.
Ama adam, ben de diyorum ki kim var diyorsun ya. Sen şimdi yurt dışından baksan da Fener'in kadrosunda kim var diyecek adam zaten. Hani bu seneki kadro biraz hani yeni oturdu filan da.
Hayır, benim anlatmaya çalıştığım şu.
Bana şunu söyle mesela Galatasaray Türkiye'nin en iyi takımı mı?
Fenerbahçe
Evet.
evet.
Ben sana Portekiz'de iki tane adam olsak Galatasaray'ın kadrosuna baksak ne deriz biliyor musun? Kim var deriz. Bir Melo'yu çıkartırız herhalde. Onun dışında kim diyeceğiz Galatasaray'dan? Söyle bana.
Muslera.
Amrabat'ı tanımaz Portekizli adam.
Muslera'yı tanır.
Muslera'yı hayal meyal çıkartır.
Yok tanır.
Tamam, Muslera'yı tanırlar. Melo. İki tane adım var Galatasaray'ın uzaktan baktığın zaman.
Ama ama şu tarafı var. Biz biz kendi oyuncularımızın kapasitesini biliyoruz.
Spartak Moskova da aslında iyi takımdır.
Yani ben de Porto'nun ben de Porto'nun Braga takımını sor bana.
Biliyorum ama
Ben onu da bilmem. Bir tane oyuncusunu söyleyemem sana. Ben de onların takımlarını bilmiyorum. Ha, bir şey fark etmiyor ki sonuçta.
ama ay işte Moskova'yı da bilmiyoruz, onu demek istiyorum.
Ama şu var. Fenerbahçe Spartak Moskova'yı eleyebilir miydi, eleyemez miydi?
Valla Fenerbahçe şu kadrosuyla herkesi de eleyebilir.
E yani onu anlatmaya çalışıyorum.
Herkesi de eleyebilir yani.
Dinamik bir takım, inanmış bir takım, basan, iyi oynayan bir takım Spartak Moskova'yı eleyemez miydi yani?
Böyle bir kura çıktıktan sonra ne dedik? Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne girer. Ya elenebilir ama eleyebilir de abi. İyi oynarsa, iyi konsantre olursa eler. Genel görüşümüz buydu. Arsenal çıkmadı ki. Veya Milan çıkmadı ki. Spartak Moskova, bildiğimiz Spartak Moskova.
Bir de Sergen şunu söylüyor yani hani elenir de tabii ki. Elenmesi de son derece normal ama bir camianın da hani elenmeyi de bu kadar da normal karşılaması. Geçen cumartesi aynı şeyi söyledi çünkü programda.
Ama ya Göktuğ Acun dediği doğru. Herkes bizim böyle maçlardan önce böyle bir his geliyor herkes. Yani içimde bir his var yeneceğiz falan diyor, yalan. E şimdi Arsenal çıksa ne, ne olacak ki? De, deniyor ki mesela koca yorumcular diyor ki Fenerbahçe gibi oynarsa Fener eler Arsenal diyor. Ya Arsenal de Arsenal gibi oynarsa olacak. Yani bu böyle bizde böyle bir yorum tarzı var çünkü. Arsenal çıkıyor, Fener Fener gibi oynarsa yener. E tamam da karşıdaki ne gibi oynayacak? Onda o zaman şey gibi oynaması lazım. Sivasspor gibi falan. Ya Arsenal gibi oynarsa Arsenal. Yani bizde böyle hep bir şey var. Esasında ben de sergi...
Ya ben güçten ziyade şunu anlatmaya çalışıyorum. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne girebilirdi. Ya evet. Karşısında çok ciddi bir rakım yok. Takım yok. Emenike var, dokuz numaraları var. Orta sahada bir tane de iyi oynayan oyuncuları var. Başka kim var?
Değil, Fener'de kim var işte o? Acun da onu soruyor.
Ya Fenerbahçe'nin yine bil, yani biz tanıyoruz Fenerbahçelileri. Onlar da Fenerbahçe'yi tanımıyor. Biz de Moskovalıları tanımıyoruz. Emenike'den başka bir tane tanıdığımız oyuncu var mı Moskova'da?
O da Türkiye'den gitti diye tanıyorum.
O da buradan gitti diye tanıyoruz yani.
Ama ama biliyorum ama şu, şu, şuna geliyorum işte yani ki, yani kadroları uzaktan gördüğümüz gibi algılamayalım.
Moskova'nın da bir kadrosu yok ki.
Ben yani tek bu konudaki kendi yorumum. Ben bakıyorum abi bu adamlar işte dediğim gibi hani bu işe hayatını vermiş tipler var. Böyle artık milimlerle para kazanıyorlar. İhtimalleri ortaya koyuyorlar. Ee, sana Sergen sana da tavsiye edeceğim bir bak ona. Ortalamaları veriyorlar.
O evet, ilginç bir şey. Ona takip etmek lazım. En azından.
Maç öncesi anlıyorsun kimin favori olduğunu.
Peki şimdi o zaman gene ben burada Sergen tarafından bir şey sormak istiyorum. Yani e, madem sen şeyi kazanabilirdin. E, şampiyonaya kalabilirdin. Ya da başka bir şey daha söyleyelim.
Ya niye Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde kalmasın abi?
Bugün
Niye Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde seyretmeyelim ya? Bir tane Moskova takımı. İlk maçta seyirciyi gördün mü? Stat bomboştu ya Moskova'da.
Ona katılıyorum. Yani takımın genel hani şurada seninle beraberim. Moskova takımında şu vardı. Para için bir araya gelmiş bir takım hissiyatı aldım ben. Millet böyle hani hiç böyle ölümüne falan oynuyor gibi gelmedi. Taraftarı böyle ateşli de değil.
ya elense gitse zaten umursamıyor.
Ya Acun adamlar gol yediler. Maç bir bir oldu.
Evet.
Farkında mısın?
Farkındayım.
Adamların umurunda bile değil.
Hiç de umurunda değildi yani.
Hiç sıkmıyorlar bile.
Evet.
Lay lay lay.
Tesadüfen iki birden kornerden pozitif.
Zaten biz o gol yaktı. Yani çok anlamsız bir gol yedik.
Adam adam paylaşım hatasından bir gol yedin.
Evet.
Zaten adam paylaşım hatası o. Bir koskoca Fener Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takım. Hiç öyle bir gol yer mi ya kornerde? Adam orta yapıyor kornerde. Adam arka direkten bomboş vuruyor.
Ben uzun zamandır görmedim.
Gole vurdu adam öyle. Evet yani.
Öyle bir öyle bir gol var mı hiç?
Kornere, kornere penaltı noktasından voley görmedim uzun zamandır yani.
Evet.
Ya ama olacak işte. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Ya bunlar dersini çalışmamışlar bir defa. Karşında Spartak Moskova diye yani gücü belli olan bir takım var. Şeyle oynamıyorsun. Çok ciddi bir takımla oynamıyorsun. Seni parçalayacak bir takımla oynamıyorsun yani. Öyle değil mi şimdi? Gitmişsin stat bomboş. Seyirci de yok statta. Normal bir seyirci var. Bağıran yok, çağıran yok. Adamlar sıkmıyor, rahatlar, relakslar. Yani her şey Fenerbahçe için uygun. Ele abi bu takımı. Ele yani.
Peki şunu soralım o zaman. Yani tabii ki e, hani olmadı. İşte Sergen'in tepkisine ben şöyle ek olarak söyleyeyim. Şimdi bugün beni çok sevdiğim bir e, teknik direktör arkadaşım aradı. E, dedi ki Göktuğ'cum şunu dedi dile getirir misin? Bu dedi Raul Meireles. Madem şeyde e, UEFA Ligi'nde oynamayı kabul ediyordu.
Evet.
UEFA Ligi'nde oynamayı kabul etmiş ki adam Fenerbahçe'ye geliyor. O zaman neden bu adam on gün önce transfer edilmedi?
Vereyim mi cevabını?
Ver.
Çok iyi bildiğim bir cevap bu benim. Şimdi Haziran ayında sen bir futbolcu almaya çıktığın zaman Avrupa'da şöyle bir durum oluyor. Krasic kaç para diyorsun? on dört milyon euro diyorlar sana. Tamam diyorsun, alamıyorsun. Yok on dört milyon euro yok.
Evet.
Git Meireles'e kaç para alalım seni desen adam diyecek ki zaten on altı milyon euroya almış şeyden, Liverpool'dan. Sana da diyecek ki ver on beş vereyim diyecek sana. Şimdi insanların anlamadığı şu, ben kulübün içinde olan biri olarak içinde derken yani çok dostum var, paylaşıyorum bunu. Niye son dakika biz adam oluyoruz biliyor musunuz? Çünkü devamlı satranç oynamak zorundayız. Bizde öyle deli paralar olmadığı için kalkıp elli milyon euroya futbolcu alamadığın zaman gidiyorsun bir futbolcuyla konuşuyorsun. Ondan sonra beklemeye başlıyorsun. Galatasaray'ın Melo olayı gibi. Son dakikaya kadar Fatih Hoca bir satranç oynadı orada. Yani Fatih Hoca ve yönetim tabii ki. Almıyoruz diyerek, almıyoruz diyerek, almıyoruz dediler ve Melo'yu bir yerde dikkat ederseniz bonservis vermeden yine kiralık almayı başardılar.
Evet.
Bizim için de Fenerbahçe için de aynı şey geçerli. Krasic on dört milyon euro demişler. Ee, aynı şey. Sen Musa Sow'un yazın gördüğü fiyatı biliyor musun? on beş milyon euro görmüş Musa Sow bir, bir, bir yaz önce.
Gelmeden önce, evet. Gol kralı oldu adam. Tabii.
Evet, gol kralı olduğu zaman on beş milyon euro görüyor. Karambolde yakalıyorsun adamı yedi milyon. Ne zaman yakalıyorsun? Adam şimdi kadrosunda tutmak istemiyor Göktuğ. Transferin bitmesine de on beş gün kalmış. Adam çaresiz bu sefer. O çaresiz oluyor. Kara borsa bileti nasıldır biliyor musun? Ben hayatım kara borsa bileti almakla geçti mesela.
Gençliğinde.
Maça evet yani yurt dışındayken.
<laughs>
Burada yani burada zaten normal kombinemiz var, gidiyoruz. O zaman e, yurt dışına gittiğin zaman maça gidiyorsun mesela son dakika. E ne oluyor? E, son on beş dakika kala git bakayım.
Biletler havada uçuyor.
Yarı, yarı fiyatına bilet alıyorsun maça göre. Satrancı doğru oynayacaksın. <laughs> Bir gün Tottenham maçına gittik. Adam beş yüz pound istedi bilete. Ondan sonra <laughs> hadi yürü git ya dedim. Ondan sonra bir adam üç yüz pound istedi. Tottenham Milan Şampiyonlar Ligi maçına gittik bir gece. Ondan sonra şey e, maçta acayip güzel maç. Tottenham ilk defa çeyrek final oynuyor. Geçen sene bu dediğim olay.
Hı-hı.
Ondan sonra stat yıkılıyor falan. üç yüz pound dedi. İçime doğdu. üç yüz pound'dan iki tane bilet aldım, tamam mı? Yani dört bilet aldım. dört bilet aldım. altı kişiyiz. Ondan sonra millet dalga geçti benimle. Şimdi iki yüz pound'a düşecek diye. Bak yemin ediyorum on dakika sonra stadın etrafında bir tane kara borsacı yok.
Oo, gitti hepsi.
Ve en az on bin kişi pirana gibi bilet aramaya başladı. Benim biletler anında beş yüz pound oldu.
Vay Ferdi.
Sattım mı? Hayır tabii ki.
<laughs>
bin, bin pound'a da çakarsın orada artık o saatten sonra seyirci çıldırmış. Ve bir anda yok oldu. Şimdi transferde de durum aynı aslında. Futbolcu son ana kadar tutuyorlar. Ve yüksek bir para istiyor kulüpte. Fenerbahçe'de aynı şey geçerli. Yani bir futbolcu satacaksa yüksekten satmak istiyor başta Haziran'da. E, biz o yüzden son dakika oyuncu almak zorunda kalıyoruz.
Ve herkes şunu çok iyi bilsin ki hani futbol takip edenler de biliyordur. Bir futbolcu Türkiye'ye getirmek deveye endek atlatmak gibi. Öyle kolay kolay kimse de buraya gelmiyor. Sen de çok iyi biliyorsun yani.
Tabii canım ama çok da iyi para alıyorlar gelince de.
Evet ama adam paraya da gelmiyor birçoğu.
İşte.
Adama başka şeyler veriyorsun.
Tabii şimdi para çünkü öbür taraflarda da çıkmaya başladı.
Yani aynen.
Aynen. Şimdi
Şimdi demek istediğim şu. O yüzden son dakika geliyor. Bu bizim yeni Portekizli. Eminim ki işte bir ay önce alamazdık. Son on gün kala adamlar kadroda düşünmediler. Adam baktı önü kapalı. Burada iyi bir para aldığını anladı. Canını kurtardı o da oradan.
evet, bu o zaman sevgili Yaşar hocamıza da buradan e, selamlarımızı ileterek e, sorusunun cevabını vermiş olalım. O zaman e, yani çünkü hakikaten önemli bir oyuncu çünkü yani Meireles. Baktığımız zaman hani böyle hani biraz Chris'i hafif eleştirir gibi olduk ama baktığımızda e, son maçta ilk on bir oynayan bir oyuncu Raul Meireles. Zaten anlatmaya da gerek yok. Şeyde e, Avrupa Ligi şeyde oynayan bir oyuncu. Avrupa Şampiyonası oynayan bir oyuncu.
Ya ben şey Süper Kupa maçına gittim çarşamba işte. Şey, Perşembe, geçen Perşembe.
Ha.
Cuma mıydı maç hatırlamıyorum. Neyse baya bak Chelsea'lerle birlikteydim.
Cuma.
Baya oynamıyor diye laf ettiler biliyor musun?
Niye şey şans verilmiyor diye.
Tabii. Baya yani baya bir siz sataşlar orada yani.
Peki ben sana şunu da sorayım.
Bu arada birisi bir bilgi yollamış. Doğru mu bilmiyorum da sekiz sezonda üç yüz altı maç oynamış. üç yüz altı maçın sadece birinde ilk on bir başlanmış Chris. Yani diyor ki siz burada
Başta.
<laughs> Yok öyle değil.
Yok canım.
<laughs> Ya
Mümkün değil o.
ben adam yazdım.
Yok yok biraz sallamış o.
bırak abi o bilgiyi. <laughs>
O şey bize şey olmuş o fake haber olmuş abi.
Ha, yazdığını okuyorum. Ve bir kırmızı kart görmüş diyor.
Yok abi oynuyor. İlk...
üç yüz altı maçta bir kere mi ilk on bir? Nasıl bir bu imkansız abi, sen onu sil abi. Kim yazıyor? Abi inan zaten sen çok Twitter'a konsantresin yani.
İsmi de tuhaf. Falconetti adamın ismi.
<laughs>
Yazan mı?
Abi yazdığını okuyorum yani.
Falconetti kardeşimize selamlar. Böyle bir şey olamaz abi. üç yüz altı, hayır, üç yüz altı maçta hoca mutlaka ikisi oyuna sokuyor yani.
Ya takımın takımın ya takımın otuzuncu otuzuncu sıradaki futbolcusu olsan bir takımın üç yüz altı maçta üç kere oynarsın en az ya.
<laughs> Hoca psikopat, hocası psikopat diyor herhalde. Mümkün değil ya.
beş kere oynarsın yani.
Yok canım. Ya adamın kariyerini falan biliyoruz ya.
Yok abi.
Adam iyi futbolcu. Bir son dediği gibi Sergen'in hani Lyon da son bir iki senede biraz geri düştüğü için belki gözümüzden adam da düştü.
Tabii.
Ya Lyon takım olarak da düştü zaten.
Yani zaten güzel bir tweet vardı onunla ilgili. Ben gördüm şimdi hani şey gibi bize düşmeyelim de <laughs> adamın elli sekiz tane Şampiyonlar Ligi maçı var yani.
Ya siz, sizin kaynak Twitter olmasın ya abi.
<laughs> Biz şey Wikipedia, şimdi baba Wikipedia <laughs> oralardan gidiyoruz öyle şeyler bizde.
Yanarsınız bak. <laughs> Böyle bir şey yok. Ben var. Hayır burada İhsan var, Gökhan var, canavar gibi çocuklar var.
Evet. Biz şöyle şey yapıyoruz abi.
Onlar Gökhan'a sorsan şimdi şuradan istatistikten söyler sana kaç maç oynadı.
Biz haberlerin sonunda bu haberler bizi bağlar diyoruz ki millet kaynak göstermesin bizim haberleri yani.
Bence girişe de bu filmi, bu programı seyrettiniz. Her şey hayal ürün, üründür falan yazın da. Tamam.
Benzerlikler tesadüftür falan diyeceğiz.